Ama bu ne? <laughs>
Anne, anneciğim uyun alanlarla gidebilir miyim?
Ne? Oyun alanı mı? Oyun alanına gitmen için boyun çok küçük anneciğim.
Hayır, ben çok büyüdüm. Ve bu da gidebiliriz.
Tamam hadi bir boyunu ölçelim de bakalım. Gerçekten uzadın mı acaba? İşte geldim. Bununla boyunu ölçebiliriz.
Yaşasın.
İşte oldu. Bitirdik. Hadi hemen asalım.
Yaşasın.
Haha işte oldu. Hadi gel Yağız boyunu ölçelim. <laughs> Dön bakalım. Boyun ne kadarmış? Aa, 92 santim. Mm-mm. Bu parka gitmek için uygun bir boy uzunluğu değil. Olmadı Yağız. Parka gidemiyoruz. Biraz daha uzaman gerekiyor.
Of! Benim aklım bir daha geldi. Hemen geliyorum.
What?
Baba!
Efendim Yağız?
Babacığım uyumuş ya da uzatacağım.
Boyunu mu? Hmm, buldum. Gel benimle. <laughs> Bunu giyersen anneni kandırabiliriz bence.
Hadi gidelim.
<laughs> Hadi.
Böyle bu da da.
Evet, ölç bakalım boyunu. Yağız artık çok uzun.
Hmm, demek boyu uzamış. Hadi geçsin de ölçelim bakalım. Oo, 95 santim olmuş. Bu çocuk nasıl uzadı ya? Bunlar benim ayakkabılarım. Topuklu ayakkabı giymiş kandırmış beni. Olmaz. Çıkart onları çıkart.
Topuklu ayakkabımı giymiş. No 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 no. Çıkart onları hemen.
Babacığım ben anlamadım.
evet, annesini kandıramadık. Hmm.
Ah.
Bu sefer oldu. Hadi gidelim.
Bu sefer kesin kandıracağız annesini. Hadi. Yağız'ın boyu çok uzadı artık. Bence oyun alanına gidebiliriz. Ölç hadi.
Kocaman oldu.
Hmm, demek kocaman oldun. Gel bakalım ölçelim boyunu. <laughs> Haha, Geç bakalım. Uuu, 100 santim mi? Oo, bu bayağı uzamış ya. O da ne? Sen beni şapkayla mı kandırdın? Seni seni. Olmamış. Yine uzamamış. Beni kandırmış.
Of yine olmadı.
Hmm, yine olmadı. Gel Yağız.
Bacak olmayacak.
Evet, bir türlü kandıramadık.
Ama böyle annem anlar.
Evet, böyle anne sanlar. Hadi saklanalım.
Buyu uzadı.
Wow, gerçekten boyun çok uzun görünüyor. Hadi geç de bir ölçelim seni. Oo, 120 santim. Gerçekten çok uzamış. Ama bu ne?
Hayır.
Senin ne işin var burada?
Yine kandıramadık oğlum. Mm-mm, bu da olmadı.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.